Evet, sizi galiba ilk defa buraya getiriyorum. He Bonnie? Evet. Evet. Tamam o zaman bir aile içi salon varsa ona gidelim. Olur mu? Olur, gidelim. Tamam o halde. Hadi gelin. Şuradaki kıza bir soralım. Tamam. Merhaba, ne istemiştiniz? Merhaba, aile salonu var mı? Evet, üst katta. Tamam, teşekkür ederiz. Hadi gelin çocuklar, üst kata çıkalım. Tamam anne. Tamam. Üst katı burası olmalı. Evet. Hemen yerimize geçelim o zaman. Şuraya gideceğim ben. Tamam, ben de o zaman buradayım. Merhabalar, hoş geldiniz. Ne istersiniz? Merhaba, ben bir tane soslu makarna alacağım. Ee, e, ben de bir tane pizza alacağım. Ee, tamam, tatlıcığım sen ne istiyorsun? Ben de bir tane kek istiyorum. Tamam, bunlar. Tamam, hemen geliyor. Baba baba, bir tane soslu pasta, bir tane pizza, bir tane de e, kek olacaktı. Aa, bir dakika, kek büyük mü olacak? Pizza küçük mü olacak? Büyük mü olacak? Hemen onu sorup geleyim. Tamam, ben de o zaman soslu makarnayı alayım. Merhabalar. Merhaba, yoksa bir aksilik mi çıktı? Yok, pizzanın ve kekin boyutunu öğrenmek istiyorum. Pizza küçük mü büyük mü? Kek küçük mü büyük mü? İkisi de büyük olsun. Tamamdır. İkisi de büyük boy olacakmış. Tamam. Burada ben soslu makarnayı aldım. Heh, tamam. Bu hazır. Şunu şöyle koyalım. Büyük boy pizza ve büyük boy kek. Tamam, hemen geliyor. Bakalım neredeler. Tamamdır. Büyük boy kekimizi de buldum. İşte burada. Heh, büyük boy kek. Bu da tamam. Şimdi pizza. Tamam, pizza da buradaymış zaten. Pizza da tamam. Hemen bunları götüreyim. Teşekkür ederiz. Rica ederim. on dakika sonra.
Muhteşem. Evet babacığım, muhteşem. Hihihi. Kardeşim bak iyi ki gelmişiz. En sevdiğin yemekten de çıktı zaten. En sevdiğim yemek? Eh, evet, şekerleme. Hihihi. Hı hı. Her şeyi de sattım. Kardeşim ben de kaç saattir seni bekliyordum. Sonunda gelebildin. on dakika geçmiş olmalı. Ha, doğru söylüyorsun. Burada yemek çok güzel değil mi? Evet. Bonnie hadi on dakika oldu. Kardeşinle ben bitirdik. Hadi sen de bitir. Anne bu gerçekten çok büyük geldi bana. Tamam. Ee, heh, minik bir parçasını kopardım. Onu da kardeşine vereyim. Tatlıcım sen yiyecek misin? Alır. Tamam o zaman sana verelim. Nyam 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 nyam. Çok da kalabalıkmış. Evet, ikizim de buraya gelecekti. Aa bak orada işte, ikizim orada. Bakayım. Aa evet. Aa merhaba Fokla. Merhaba ikiz. Merhaba ablacığım. Merhaba merhaba. Eh, ben de buradayım. Aa, merhaba Çilek, seni göremedim. Belki bu masanın çok büyük olduğundan olabilir. Yoksa bu koltuk çok büyük ama daha büyük olan masa sanırım. Evet Çilek'cim. Neyse İlkez, ben şimdi yemek almaya gidiyorum. Tamam mı? Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Hadi Horse gel gidelim. Tamam. İşte burada. Merhaba. Merhaba. Eh, merhaba. Merhaba, ne istersiniz? Bilmem. Burada biz burada yemek yiyebilir miyiz? Elbette. Tamam o zaman Horse'cum sen ne istersin? Ee, ben ben küçük boy bir tane taco. Büyük boy da alabilirim istiyorsan. Yok, yiyemem. Tamam. Bir tane küçük boy taco. Ben de ne alsam? Bilemedim ki. O zaman ben de soslu bir tane makarna alayım. Tamamdır. Ne istediklerini duydum. <clears throat> Hemen başlayalım. Bakalım istediklerinden ilk önce hangisi çıkacak? İşte küçük boy bir tane taco. O burada dursun. Diğerini de arayalım. Aa, çok şanslıyım, çıktı. Aa, teşekkürler baba. Hemen şunları alalım. Bu sizin. Bu da sizin. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederiz. Önemli değil. Benimki bitti. Aferin tatlı. Bonnie seninki? Çok azıcık kaldı. Tamam, çabuk ol.
Snowbear gelebilirsin. Geldim. Ne güzel bir şey, sanki salıncak gibi. İlk denemeyi ben yapabilir miyim? Ben, ben, ben. Tamam, ilk sen yap. Bakalım şuradan biniliyormuş. Hemen binelim bakalım nasıl bir şey yarıyormuş. Bindim. Bir dakika, şurada bir düğme var. Ona basayım. Hızlı, orta, yavaş. İlk bir yavaştan başlasak. Orta yapalım ya. Ne kadar hızlı olabilir ki? Aynen, orta iyidir. Tamam, bastım. Bekleyelim bakalım ne olacak. Bilmiyor muydum burada ne olacağını? Ee, hayır. Hmm, hmm, hmm. Ee, galiba salıncak olmaya başladı. Eğlenceliymiş. Fena değil yani. Gerçekten mi? Evet. Ee, bu ne zaman duracak? Bilmiyorum. beş dakika sonra. Bu arada evet. Ben dakikaları söylemek için görevlendirildim. İniyor galiba. O. Oy. Bence sen yavaş denemelisin. Yavaş mı? Daha neler? Bence hızlıyı deneyeyim. Emin misin? Babam dikkat, dikkat edin demişti. Sen hızlıyı seç, tamam mı? Tamam. Hadi Snowbear, bindim, basabilirsin. Tamam, geldim. Hızlı, ay yavaş, orta, heh, hızlı. Bastım. İyi, ne olacak acaba? Hızlıdan başladı Snowbear. Yavaşa doğru gider mi acaba bilemiyorum. Neyse ki bir emniyet kemeri bırakmışlar. Bu bayağı bir süreceğe benziyor. Çünkü senin beş dakika sürdüyse benim kim bilir ne kadar sürecek. on dakika sonra. Durdurmaya çalışıyorum. Durmuyor. Oh be, kendi kendine durdu sonunda. Çok ani bir iniş yaptı. Başım dönüyor. Beni de bekle. En iyisi gidelim biz. Ve hesaplar.
Buyurun, bu bizim paramız. Teşekkürler, yine bekleriz. Rica ederiz. Sıradaki gelebilir. Para alış bitiminden sonra. Çok fazla paramız oldu. Evet kızım, hadi kardeşini de çağır, artık gitmeye hazırız. Tamam. İşte hazırız. Tamam o halde, hadi gidelim. Gidiyoruz. Oley. Aa, bu arada arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.